Merhabalar. Bu videomuzda makroları göreceğiz. Makrolar ne işe yarıyor? Makro nasıl yazılır? Bunu göreceğiz. Ancak e, makro nedir? Makro e, sık kullanılan görevli, görevleri otomatikleştirmek için kullanılıyor ve bunları kaydediyoruz makrolara. E, makrolar PowerPoint iki bin on üç ve sonraki e, sürümlerde kullanılmıyor. Bunun yerine makro oluşturmak e, veya düzenlemek için Visual Basic for Education'ı kullanmamız gerekiyor. E, bu da iki bin on altı sürümü. Burada e, göreceğiz nasıl olacağını. E, makro eklemek için görünüm bölümünden makrolar bölümü altında bulunan makrolar seçeneğine tıklayarak zaten e, kısa yol tuşuna üstüne geldiğinde Alt F sekiz tuşuna basaraktan da makro penceresini karşımıza getirebiliriz. Şu an ben daha önceden eklediğim makro bir adı altında bir makrom vardı. Bunu siliyorum. Normalde siz de ilk kez ekleyecekseniz eğer burası bomboş olacak. Yani bir makro olmayacak. Ben buraya makromun adını giriyorum. Kendi ekleyeceğim makronun adını. E, ismi deneme olsun. Deneme adını verdikten sonra hemen yanında oluştur butonuna tıklıyorum. Tıkladığımda Visual, Microsoft Visual Basic for Education Applications e, penceresini açacak ve bana burada diyecek ki e, kodunu yaz artık. Ne yazmak istiyorsun? Bunu bu araya yaz. E, ben burada örneğin ne diyeyim? Mesaj vermesini istiyorum. Bir önceki makromda örneğin burada da e, mesaj vermişim. Merhaba dünya diye. Buraya da geliyorum artık Visual Basic'te mesaj diyorum. Mesaj box. Mesaj box parantez açıyorum ve iki tırnak içerisine diyorum ki bu bir makrodur diyorum. Makrodur diyorum ve kapatıyorum. Kapattıktan sonra makromu nasıl çalıştırırım? Makrolara tekrar tıklıyorum. Deneme adı altında olan makroya tıklıyorum ve burada isterseniz açıklama da ekleyebilirsiniz. Ee, buraya çalıştır dediğimde burada bu bir makrodur mesajını veriyor. Makro eklemeler böyle. E, kodlarını, Visual Basic'teki kodlarını da araştıraraktan e, buraya farklı farklı makrolar ekleyebilirsiniz. Makro ekleme böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.